Merhaba. 9. Vefat yıl dönümünde bir kez daha rahmetle yad ettiğimiz 9. Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'le yaptığımız en son görüşmenin notlarını aktarmış idik. Demirel'in 12 Eylül'den sonra yasaklı olduğu dönemde yaptığı özel sohbetlerdeki bazı paylaşımlarını da aktarmak istiyoruz bu yayınımızda. Bu aktaracağımız ifadeleri Demirel'in aynı zamanda inanç dünyasını da yansıtan çok enteresan örnekler. Ve hemen yine belirtelim. Bunları da, bu aktaracağımız düşüncelerini de yine İslam Demokrasi Laiklik isimli kitabımızdan okuyabilirsiniz. 12 Eylül'den yaklaşık 2 yıl sonra 26 Ağustos 1982'de kendisiyle yapılan özel bir sohbette şunları söylemiş Demirel. Fitne zaman zaman başarılı olur. Öyle olmasaydı hasetten, vesveseden, büyüden, büyücüden, karanlıktan Allah'a sığınırım diyen ayetle namaz kılmazdık. Fitne korkulmayacak şey değildir. Münafık korkulmayacak şey değildir. Münafık kafirden de kötü. Ve insanlık tarihinde insanlıkla beraber doğmuştur fitne. Tek çaresi var, panzehiri mümin olmaktır. Zaten üç tip insan vardır. Mümin, münafık, kafir. Doğduğu günden beri de böyle olmuştur. Münafıktan veya kafirden yılmadan mümin olmaya devam etmek lazım. Hep böyle olacak. Ve münafıkla kafirin zaferi olmayacak, müminin zaferi olacak. Hep böyle ola gelmiştir. Münkesir olmamak lazım. Yani hayal kırıklığına düşmemek lazım. İnkisara düşmemek, yese düşmemek, ümitsizliğe düşmemek, ümitsizlik bataklığına ve çamuruna düşmemek lazım. Başımıza ne gelirse gelsin. Ali İmran Suresinin 139. ayetindeki üzülmeyiniz, yılmayınız, gevşemeyiniz, inanıyorsanız üstün geleceksiniz buyruğuna uyarak yılmamak, gevşememek, aynı zamanda rahatlamamak da lazım. Rahatlık da büyük hastalıktır. Rahat adam ne kavgaya ne münakaşaya gelmez. Allah yardımcımızdır ve inanan insanlar için zor yoktur. Zor aşılarak gelinir. Zaten Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde inanan insanların zorun üstüne varması, hiçbir şeyden yılmaması, ümitsizliğe düşmemesi Cenab-ı Allah'ın kelamı olarak zikredilmiştir.
Birçok alimler İnşirah suresinin fe inne ma'al usri yusra inne ma'al usri yusra ayetlerini her sıkıldığımızda müracaat etmemiz gereken ayetler olarak tefsir ediyorlar ve her zorluktan sonra bir kolaylık vardır, her zorluğu bir kolaylık takip eder şeklinde meale kavuşturuyorlar. Geçenlerde bir vaazda çok başka değişik bir meal dinledim, çok güzeldi. Zorluğun üstüne varmak, zorluğun üstesinden gelmek, zorluktan yılmamak. Her zorluk iki kolaylık arasında bir perdedir. Nasıl bir gece iki gündüz arasında bir karanlık ise. Yalnız bunun bir şartı var. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Yalnız Allah'a sığının, yalnız Allah'a ibadet edin ve yalnız Allah'tan yardım bekleyin. İşte ihlas da budur. Hak davasının peşindeysek, Tevbe suresinin 40. ayetinde ifade buyurulduğu gibi Hazreti Peygamber'in aleyhissalatü vesselam Hazreti Ebubekir'e radıyallahu anh söylediği mahzun olma ya Ebu Bekir, Allah bizimle beraberdir sözü rehberimizdir. Onun için doğru bir davanın peşindeysek mahzun olmayalım. Her gecenin bir sabahı var. Haklı hiçbir zaman pişman olmamalıdır. Hakta sebat ettiği için pişman olmamalıdır. Hakta sebat netice itibariyle bütün kapıları açıyor. Biraz zor ve uzun oluyor ama zaman zaman kişi imtihandadır. Pes etmemek lazım. Eğer inandığımız doğru, yaptığımız doğru, söylediğimiz doğru ise pes etmemek lazım. Acaba bunda tereddüde düşebilir miyiz? İnandığımız doğru mu diye tereddüde düşebilir miyiz? Burada bizi tereddüde düşürmeyecek ahkam var. Eğer yaptığımız o ahkama uygunsa niye tereddüt edelim? Tereddüt en kötüsüdür. Bakara suresinin 8, 9, 10 ve 11. ayetlerinde münafıklara dikkat edin dediği hadise odur. Aman tereddüde düşmeyin, münafıklara dikkat edin. Çünkü münafıkların görevi tereddüt meydana getirmektir. Ve hakta sebat çileli bir iştir. Yalnız onurlu bir iştir, haysiyetli bir iştir. Zaman geçiyor, seneler geçiyor. Kişi kendi vicdanının muhasebesini hep yapıyor. Bu dünya hayatı çok kısa bir hayattır. Kişi bu dünya hayatının sonunda vicdan muhasebesini yaptığı vakit pişman oluyor ise onu tamir edecek bir şey yoktur. Başta kendisini sonra rahatsız edecek, vicdanını rahatsız edecek bir takım yan yollara, yanlışlıklara girmemelidir. Bir hayatı vakar ile tertemiz yaşamak, iman ile, inanç ile, hakka hukuka riayet ederek yaşamak, kişiyi bu hayatı boşa yaşamamış duruma getiriyor. Zaten emirlerin ve nehilerin hepsi dinimizin bize getirdiği kişiyi bu istikamette tutmak için nazil olmuştur. Şunları yaparsanız yanlıştır, şunları yaparsanız doğrudur.
Evet, zeminler kaybolabilir ama hak kaybolmuyor. Denize düşüyorsunuz ama başınız suyun üstünde olduğu sürece nasıl olsa tutacak bir dalı Cenab-ı Allah halk ediyor. Bu rastgele bir iş değildir. Bir imtihandır. Kaldı ki biz bu inme çıkmalarda bir şey kaybetmeyiz. Zaten inme çıkma dendiği zaman izzet ve ikbal peşindeyseniz inme çıkma olur. Hak dava takipçileri için inme çıkma olmaz. Hak davadan vazgeçerseniz o zaman zillet olur. Yalnız husumete kapılmadan, öfkeye kapılmadan yürümeniz lazım. Hak davasının peşindeyseniz. Haklı davanın peşinde olmak lazım ama kafi değil. Bediüzzaman Hazretleri gayet güzel söylemiş. Takip edeceğiniz yol da haklı olmalı. Haklı olmanın yanında haklı yolda da gitmeniz lazım ki haklılığınız kaybolmasın. Bu da sabır ister. Bunlar o zaman Demirel'in siyasetten yasaklandığı ve dört duvar arasında hapsedildiği dönemde söylediği ifadeler, dile getirdiği düşünceler ve söylediği hususlar, ifade ettiği hakikatleri kendi hayatında da tecrübe etmiş ve Hak'ta sebatın bütün kapıları açtığını kendi mücadele serencamıyla da göstermiş. Dediğimiz gibi ihtilalin siyasetten yasakladığı bir siyasetçi olarak evvela yasakları kaldırmış, sonra başbakan olmuş, sonra cumhurbaşkanı olmuş. Bütün o engelleri aşarak. İşte bu inançla bunu başarmış. Onun için başta da dediğimiz gibi Demirel'in bu düşüncelerinden, bu dile getirdiği ifadelerden herkesin alması gereken mesajlar var. Bütün siyaset erbabının alması gereken mesajlar var. Ve şu dönemde büyük sıkıntılar içerisinde kıvranan insanların da alması gereken mesajlar var.